Haber Saati kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika bir haberle tekrar karşınızdayız. Bahçeli'nin paylaştığı haritayla başlayan tartışmaya Almanya'da katıldı. Devlet Bahçeli'ye hediye edilen tabloyla başlayan tartışmada devreye giren Almanya'nın Yunanistan Büyükelçisi Ernst Reichel, Almanya'nın tutumunun net olduğunu söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye hediye edilen ve Türkiye ile Yunanistan arasında gerilime neden olan tablonun başlattığı tartışma devam ediyor. Ülkü Ocaklarını ziyaretinde Bahçeli'ye çerçeve içinde, denizlerdeki misak-ı millimiz, ibaresi yazılı bir Ege haritası hediye edildi. Girit ve daha birçok adanın Türk tarafında kaldığı görülen haritalı takdim fotoğrafı Twitter hesabından yayınlanınca Yunanistan'ın gündemine oturdu. Mitsotakis tepki göstermişti. Medya ve sosyal medyada gündem olan haritaya ilişkin Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis de Twitter'dan paylaşım yaptı. Mitsotakis, Girit, Rodos, Midilli, Sakız, Samos hepsi Türkiye tarafından yutulmuş. Aşırılıkçıların ateşli rüyası mı? Türkiye'nin resmi politikası mı? Erdoğan, küçük koalisyon ortağının son maskaralıklarına karşı tutumunu netleştirmeli ifadelerini kullandı. İki ülke arasındaki tartışmalara Almanya'nın Yunanistan Büyükelçisi Ernst Reichel de katıldı. Almanya'nın bu konudaki pozisyonu açık ve net. Bahçeli'nin fotoğrafını eleştiren Reichel, Yunanistan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğini sorgulayan hiçbir girişim kabul edilemez dedi. Sosyal medya üzerinden açıklama yapan Reichel, Almanya'nın bu konudaki pozisyonu açık ve net. Yunanistan'ın toprak bütünlüğü ve bağımsızlığı ile ilgili hiçbir girişim kabul edilemez ifadesini kullandı.